Yani 25 can kaybı çok ciddi bir sayı ve yeni 850 civarında vaka var. Yani bunun bir ay önceki sayılara göre daha düşük olması virüs tehdidinin geçtiği anlamına gelmiyor.
Covid-19 çıkarsa ne olur? Yani TFF bunu nasıl idare eder, nasıl kotarır?
Sonra bir video paylaştı. Bir spor markasının, bir spor ayakkabı, meşhur bir spor ayakkabı markasının bir kulübünü açıkladı. Yani yeni kulübümü açıklayacağım derken onu kastediyormuş, bir spor ayakkabı markasının.
Sporun nabzını tuttuğumuz Çift Santrfor programına hoş geldiniz. Uğur'la birlikte bilmiyorum kaç dakika sürer ama spora dair paylaşımları, konuları, haberleri biraz masaya yatıracağız. Uğur selam, nasılsın?
Selam, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İşte işler güçler, İstanbul'a döndük. Biraz adapte olmaya çalışıyoruz işlere. TRT'deki program başladı. Biraz da yoğunluk. Gündem bir hayli yoğun. Sen de alıştın gördüğüm kadarıyla. Küçük çocuk gibi.
Evet, izliyoruz programlarınızı. Sizin yüzünüzden döndük İstanbul'a.
<laughs> Bizim bu her defasında resmi açılışımız ne olacak? Mesleki deformasyon diyelim. Şimdi Uğur, konuları masaya yatırmadan önce, çok güzel konularımız var değerli izleyenler. Bunları masaya yatırmadan önce bir haberi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ya geçmiş zaman olur ki böyle yıllardır severek oynadığınız şans oyunları vardı ya, hani mesela sayısal loto, para loto, 10 numara, bu isimlere aşinayız, öyle değil mi? Şimdi onların ismi yenilendi. Oyunların yenilenen ismiyle Nesine.com'da çok güzel bir reklam filmi de çekildi. Bu heyecanı da Nesine.com'da yaşayacağız. Ve izleyelim bakalım reklam filmini.
Evet. Et tamam. Ekmek de burada. Yumurtalar. Şans mı yumurtadan çıkar, yumurta mı şanstan?
19 numaralı limon favori.
Sadi, ne yapıyorsun?
Şansın suyunu sıkıyorum hayatım, suyunu.
Baktığın her yerde sayılar görüyorsan Nesine.com'dasın. Sayısal oyunlar yenilenen isimleriyle artık Nesine.com'da.
Şanslıyım. Çünkü Nesine.com'dayım.
Yeni ismi Süper Sayısal Oyunlar. Değerli izleyenler, bu heyecanı nesine.com'da yaşayabilirsiniz. Diyelim, gündeme geçelim. Hazır mısın?
Tabii, lütfen.
<laughs> Tabii, lütfen. Şimdi geri sayım başladı. Öyle değil mi? Artık yeni normale dönmeye başladık. Dün caddeye şöyle bir göz attığımızda birlikte gözlemleme şansımız da oldu. Maskeli teyzelerimizin, amcalarımızın, genç arkadaşlarımızın olmadığını çok fazlasıyla gördük. Öncelikle bununla ilgili başlamanı isteyeceğim. Çünkü artık normal hayata dönüyoruz ama gözlemlediğimiz kadarıyla bu normal hayat kısa da sürebilir korkusunu yaşıyorum ben.
Yani dünkü sayılar itibariyle yanılmıyorsam 25 can kaybımız var.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin, Allah yakınlarına sabır versin. Yani 25 can kaybı çok ciddi bir sayı ve yeni 850 civarında vaka var. Yani bunun bir ay önceki sayılara göre daha düşük olması virüs tehdidinin geçtiği anlamına gelmiyor. Yani her gün yine 800-900 yeni vaka kaydı Türkiye'de ve işte 23, 25, 27 can kaybı yaşanıyor. Yani hala pandemi dönemini yaşıyoruz. Evet, rakamlar biraz düştü ama sıfır değil. Yani ne zaman ki ülkedeki hasta sayısı sıfıra inecek, o zaman belki bu önlemleri azaltacağız veya bitireceğiz. Şu anda gözlemlediğim kadarıyla
O da çok yakın zamanda olabilecek bir şey değil. Öyle değil mi? Yani mesela şöyle bir durum var.
evet, sıcak bir düşüş yok.
Evet. Ya şöyle bir durum var. Dün biz aldığımız bir ürünü iade etmek üzere, online aldığımız bir ürünü iade etmek üzere çok bilinen bir mağazaya girdik. Ya mağazada mesela klimalar çalışmıyordu ve o hani birer metrelik aralıklar var ya değerli izleyenler, böyle siz de görmüşsünüzdür marketlerde. Ya çoğu kişi ona uymuyor. Ya o kadar dip dibe ki Uğur artık kriz geçirecekti. <laughs> Bekledi, sabretti.
Baş harfi,
Ya hakikaten sonra bir daha çıkmadı.
baş harfi Sua diyez var.
<laughs> Verme, verme, reklam olacak bu bölümü kesin. <laughs> Yine de ya hakikaten kriz geçirecektik yani dün.
Olsun, dikkat ediyorum.
Biraz daha böyle hani artık bu bizim program normal programların dışına çıktı. Biraz daha böyle samimi bir ortam oluşturuyoruz ama ya bu kadar da değil dedik. Bu kadar normale dönmemek gerekiyor sanıyorum ki.
Yine bence insanların, özenli insanların bile biraz daha özensiz olduğu bir konu var. Diyelim ki caddede karşı karşıya geliyorsunuz, maskeniz yok, hiç olmazsa konuşmayı durdurabilirsiniz. Mesela böyle bir nezaket gösterilebilir. Bu nezaketi gösterenlere ben yine de saygı duyarım mesela.
Hı hı.
Karşı karşıya geçiyorsunuz. Zaten mesafeye duymuyorsunuz. Yani sosyal mesafe 1 metre, 1,5 metre, ona da uymuyorsunuz genelde. Bana sorarsan mesela ben ilköğretim müfredatını bu ülkede değiştiririm. Ne yaparım biliyor musun? Varsınlar biraz daha matematiği geç öğrensinler. Ama mesela sağdan yürümeyi öğrensinler. Yani sağdan yürümek çok temel ve maalesef bu ülkede doğru öğretilmiyor.
<laughs> Doğru. Doğru.
Yani sadece sağdan yürümeyi becersek bile virüsle mücadelemize çok önemli bir mesafe kat etmiş oluruz. Sağdan yürüyelim ve karşımızdan birisi geliyorsa, maskemiz yoksa da en azından konuşmayı bırakalım.
Doğru. Yani biliyorsun Bahar'ı, yakın arkadaşım. Bahar Market'te aynı şeyi yaşamış. Arkasında bulunan vatandaş biraz böyle o mesafeyi korumamış galiba. Bahar da demiş ki ya biraz mesafeyi koruyabilir miyiz? Ne yapayım, metre mi getireyim demiş. Bahar diyor ki kriz geçirecektim. Yani o sırada güvenliğe, o alışveriş merkezinin güvenliğine söylemiş. O demiş ki yani hanımefendi hiç kimse uymuyor. Yani ne yapabiliriz? Yani biraz bu dönemleri kriz geçirmeden evde, gerçekten evde. Yani mesela dünden sonra ben uzun bir süre mağazaya gitmeyi düşünmüyorum. <laughs> Dışarı çıkmayı düşünmüyorum. Neyse biraz uzattık ama bu konular da çok çok önemli diye düşünüyorum. Biz geri sayımdayız. Kaç gün kaldı? 9 gün kaldı değil mi? Yanlış saymıyorum. Neyse yayını çektiğimiz anlar <laughs> belli olmasın. Kaç gün kaldıysa kaldı.
8.
8 gün mü kaldı? Tamam. İspanya 11, Türkiye 12'sinde, İtalya'da 17'sinde, İngiltere'de 17'sinde açılacak, İtalya'nın 20. Bu heyecan dolu anlar olacak, yaşanacak. Acaba Almanya gibi altından kalkabilecek miyiz? Altından kalkabilecekler mi?
Ya tabii Almanya çok önemli bir rol model oldu, prototip oldu. Yani geçen de bir futbolcu kardeşimle konuşuyordum. Dedi ki yani taklit etmekte yanlış yok. Almanya'nın statüsünü aynen çevirip Süper Lig pandemi statüsü olarak koymak lazım dedi.
Hı hı.
Yani bir futbolcu kardeşim geçen de konuştum, öyle dedi. Ben de katılıyorum, yani orada denendi ve başarıyla 4 hafta geçirildi. Sanırım pozitif vaka yok, yani yeni pozitif vaka yok. İkinci Bundesliga'daki Dinamo Dresden takımının pozitif vakaları vardı lig başlarken. Onlar bir 3 hafta oynamadı. Onlar da geri döndü. Dinamo Dresden de geri döndü.
Hı hı.
Dolayısıyla Onların yöntemlerini kopyalamakta bir sakınca yok. Tabii ki
Uğur, şunu soracağım. Mesela dün program yaparken bu süreçleri de göz önüne aldığımızda, haberler verdiğimizde izleyicilerden en fazla gelen soru mesela şu oluyor. Ya bir teknik personelde, teknik ekipte ya da teknik direktörde ya da oyuncuda Covid-19 çıkarsa ne olur? Yani TFF bunu nasıl idare eder, nasıl kotarır? Sen ne düşünüyorsun ihtimaller çerçevesinde?
şimdi stadyumlara belli sayıda insan alınacak. Maksimum 250 civarı futbolcu, teknik ekip, işte masör, malzemeci, hakem vesaire, müsabaka kimlerin geleceği belli. O stadyumlara gireceklere şu an zaten testler yapılıyor.
Hı hı.
Her kulübe günlük belli bir sayıda kit gönderiliyor. O testler yapılıyor. Ondan sonra sonuçlar paylaşılıyor. Dolayısıyla şu anda pozitif çıkan birisi karantinaya alınıyor. Müsabakalar başladığında bu testler sürecek. Dolayısıyla umut, yani tahminimiz hani 22 tane negatif insan sahaya çıkacak, top oynayacak. O yüzden de bir bulaşı söz konusu olmayacak diye umut ediyoruz. Ama olur ya hani müsabaka öncesi Allah korusun dışarıdan virüsü kaptı bir sporcu veya teknik ekip çalışanı geldi.
Hı hı.
Ondan sonra pozitif olduğu tespit edildi. Müsabaka öncesi veya sonrası. Onu sakat oyuncu gibi değerlendireceğiz diyor Alman Ligi. Onu ayıracağız.
Hı hı.
Karantinaya alınacak. Tedavi sürecek. Belki onun takımındaki futbolcular veya çalışanlar da karantinaya alınacak. Belki o hafta oynamayacaklar. Ve diğerleri devam edecek.
Peki bu seri halde olabilecek mi?
Yani beklenti bu. Ama
Seri halde gerçekleşebilecek mi? Yani bir sonraki konumuzla aslında bağlantılı. Çünkü İspanya'da ve İtalya'da 40 gün boyunca neredeyse hiç ara vermeden her gün maç oynanacak. Yani İngiltere'de de 6 hafta sonu, 3 de hafta içi oynama planı var. Ya bu süreçte çok çok hızlı hareket etmek gerekecek galiba. Öyle değil mi? Yani 7 günde 3 maç oynayacak olanlar var.
evet doğru. Doğru. Bir de herkes tabii herkes semptomatik yaşamıyor Covid-19'u. Asemptomatik de var. %6 galiba oranı. Ya benim hiçbir semptomum yoktu diyor.
Hı hı.
Hiçbir semptom olmamasına rağmen Covid pozitif çıkıyor. Böyle bir durumda bir de böyle sık maç oynadıysa, 7 günde 3 maç oynadıysa sadece kendi takımını değil, rakip 3 takımı da tehlike altına almış olur. Ya bunu ben de merak ediyorum. Yani böyle bir durum olursa 4 takımı karantinaya alırlarsa, o lig devam ederse, tamamlanırsa, maçlar eksik kalırsa ne olacak? İngiltere ve Almanya eksik maçları puan ortalaması tamamlarız.
Hı hı.
Oynayamazlarsa diyor ama Türkiye'de henüz böyle bir açıklama yok. Ya bunu ben de merak ediyorum. Yani mükemmel bir çözüm yok. Bazı yan etkiler, bazı komplikasyonlar olacak galiba.
Hı hı. Bu arada İspanya'da enteresan bir görüşme oldu Uğur. Sağlık Bakanı 4 büyük takımın kaptanıyla buluştu. Aslında merak da ediliyor. Yani Messi'nin ve Ramos'un görüşleri ne konuşulmuş olabilir sence? Çünkü Messi hafta içi hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak dedi.
Ya bu sembolik olarak çok güzel. Evet, hem futbol sahasında hem dışında, değil mi? Hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak dedi.
Hı hı.
Yani Messi hassas bireylerden biri ki antrenmana dönerken de mutsuzdu. Messi antrenmana dönerken de mutsuzdu.
Hı hı.
Messi, Sergio Ramos, işte Koke gibi isimlerin ne söylediğini ben de merak ediyorum ama buradaki görüşme sembolik bile olsa önemli. Yani İspanya bu konuda gerçekten tebrik ve takdir ediyorum.
Hı hı.
Yani çünkü sporcuların duygu ve düşüncelerini Sağlık Bakanı'nın dinlemesi bence topluma verilen iyi bir mesaj. Yani insan hayatı bizim için önemli. Sporcu hayatını önemsiyoruz. Sporcu ailelerini de önemsiyoruz mesaj. Çünkü İngiltere'de biliyorsun Agüero tepki gösterdi. Troy Deeney de tepki gösterdi.
Hı hı.
Almanya'da futbolcuların soruldu, bizim sorulmadı dediler. Yani bu anlamda İspanya'da göstermelik bile olsa böyle bir şey yapılması aslında sporcular arasında bence bir olumlu hava yaratmıştır diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Peki bir diğer konuya geçiyorum o halde. Dün seninle biraz konuştuk bu konuyu.
Tabii.
Bugün tam böyle netleşince üzerine daha da konuşmuş olduk. Pek etik bulmuyoruz ama yorumu sana bırakacağım. Atletico Madrid'in oyuncusu Saul ile ilgili bir haber bu. 3 gün boyunca yeni kulübünü açıklayacağını böyle Twitter'da köpürttü. Son 2, son 1 diye. Hatta Manchester United'lar acaba Pogba'nın yerine <clears throat> gelebilir mi diye heyecanlandı ki resmi böyle fan siteleri falan haberler yaptı bununla ilgili. Biz de merak ettik ne olabilir diye ama sen bu işleri bildiğin için, <laughs> bu işlerde uzman olduğun için bu reklam olabilir dedin ama ben dedim ki yok artık bu kadar da değil. Yani bu kadar da değildir. Reklammış.
Evet. Çarşamba yerel saatle 11'de açıklayacağım dedi yeni kulübümü. Hatta sonra yarım saat daha öteledi.
Hı hı.
Çarşamba yerel saatle 11.30, yani Türkiye saatiyle 12.30'da. Sonra Instagram sayfamda açıklayacağım dedi. Instagram'a da geldi insanlar falan. Sonra bir video paylaştı. Bir spor markasının, bir spor ayakkabı, meşhur bir spor ayakkabı markasının bir kulübünü açıkladı. Yani yeni kulübümü açıklayacağım derken onu kastediyormuş. Bir spor ayakkabı markasının reklamını yaptı. Onun Instagram sayfasına yönlendirdi insanları. Tabii bu biraz hayal kırıklığı yarattı ve insanlar tepki gösterdi. Yani Esasında para için insanların yanlış bilgilendirme, yanlış yönlendirme doğru mu? Saul'e bayağı tepki oldu ki bu şunu hatırlattı. Yaklaşık 2 yıl önce Griezmann da benzer bir şey yapmıştı. İşte karar günü dedi.
Hı hı.
Yeni kararımı açıklayacağım dedi. Yeni takımımı açıklayacağım dedi. Şu gün şu saatte dedi. İşte herkes odaklandı filan ki Atletico Madrid'de bir yıl kontratı kalmıştı. Ondan sonra dedi ki Atletico Madrid'de kalıyorum. Açıklaması oldu Griezmann. Herkes Griezmann'a da çok tepki göstermişti bunu yapmasına. Bu konuda benim hatırladığım gene çok meşhur bir örnek.
Ya hiç etik değil bence. Hı hı.
Değil, değil mi? Değil. LeBron
Hı hı.
yıllar önce Decision Day, karar günü diye televizyon programına dönüştürdü bu işi. Hangi takıma gidecek LeBron diye. Haftalarca tartışma oldu. Amerika'da prime time'da Decision Day program yaptı ve yanılmıyorsam, eğer yanlış hatırlamıyorsam Miami'yi açıkladı o zaman. Miami'ye gideceği, yani kandırmadı insanları en azından ama Amerika'da çok büyük olay olmuştu. Sen ne dersin bilmiyorum.
Biz de ya bir Manchester United'lı olarak yoksa geliyor mu falan diye bir an dedim ne oluyor? Ya ben çok etik bulmuyorum. Ya sosyal medyada evet biz de işin içindeyiz ama hiç böyle şeyler yapmıyoruz en azından. Yani tamam sosyal medyada markalarla işbirliği yap, güzel işbirliği yap ama.
Ya zaten 2024'de ama aldatma yoluna gitmiyorsun çünkü ben de seni biliyorum. Hani mesela geçenlerde bir şey geldi, bir ürün teklifi geldi sana. Sana metinde işte bu ürünü kullanıyorum ve tavsiye ediyorum diyorlardı ve sen onu kabul etmedin.
Hı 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 hı.
Yani şimdi ben insanları kullanmadığım bir ürüne yönlendirmek istemiyorum dedin, hani ben şahidim.
Evet. Yani evet, sosyal medyada, dijitalde iş yapmak, evet, reklam almak her şey demek değil.
Yani insanları yönlendirmek, yanıltmak demek değil.
Ki bir de anlaştığı marka da beni şaşırttı. Yani böyle bir yola gitmiş olmaları bence hiç etik değil. Etik bulmuyorum.
Saul değil mi?
Şaşırdım.
Katılıyorum.
Evet. Peki başka konumuz var mıydı diye bakıyorum. Nasıl geçiyor bu arada?
De,
Heyecanlı mısın?
ligin başlamasıyla ilgili mi?
Ligler yavaş yavaş başlayacak. Evet. Ya ben programa başladığım için aslında özlemişim. Ama şöyle bir açıklamalara baktım. Yeni yeni işte artık takımlar testlerden geçiyorlar. Daha sonra işte antrenmanlara başladılar. Teknik direktörlerin açıklamaları yani böyle nasıl diyeyim ya durun bir dakika daha önemli konularımız var tarzında bir durumdayım açıkçası. Dün Hamza Hamzaoğlu'nun açıklamalarına yer vermişti. İşte bu süreçten sonraki böyle mevcut durumdan bahsediyor. Yabancı sınırını gündeme getirmiş bir kez daha. Yani durun Allah aşkına, daha <laughs> önemli konularımız var demek istiyorum ama ne söylemek istersin? Önce kamuoyunun gündemine düştü. 8 artı 2 artı 2 şeklinde. Sonra rakamların kesin olmadığı ortaya çıktı. Hamza Hamzaoğlu da şey diyordu yani 10 yabancı ile sınırlansın ama o maçta 10 kişi oynayabilsin diyordu mesela.
Yani evet, hem Hamza Hamzaoğlu'nun aslında söylediği katılınmayacak gibi değil. Diyorsun ki hem transfer yapabilirsin hem de bunun işte şu kadarını oynatabilirsin, şu kadarı kulübede olabilir. Yani çok kaynakların verimli kullanımı gibi gelmiyor bana. Hem de biraz ayrımcı oluyor.
Hı hı.
Mesela yerli için demiyorsun. İstediğin kadar yerli ilk 11'de oynatabiliyorsun. İstediğin kadar yerliyi kadroya alabiliyorsun. Ama yabancı için diyorsun ki 12 tanesi ama 8 tanesi ilk 11'e koyabilirsin. Bir defa o artılar yani denenmiş ve başarısız olmuş model. Yani bir defa bu artılardan vazgeçmek lazım diye düşünüyorum.
Hı
Ben de Hamza Hamzaoğlu'na katılıyorum.
hı. Hı.
Bilmiyorum sen ne dersin?
Hmm, bilemedim. Yani yabancı sınırlamasına karşıyım. İyi futbolcu, kötü futbolcu, iyi teknik direktör, kötü teknik direktör diye düşünüyorum. Ben de yerli malı kullanıyorum. Yerli malını kullanmayı da seviyorum. Ülkemi de seviyorum. Ülkemin gençlerini de seviyorum ama sanki sürekli gündeme taşınan bu konu yani bizim için çok çözüm niteliğinde değil diye düşünüyorum. Yani bir de bu süreçten sonra konuşacağımız ilk konu bu mu yani?
Yani ben de öyle hissediyorum. Yani
Yabancı sınırlaması mı? Covid-19 bizi vurmuş. Biz sıkışmış bir tarihte futbol oynayacağız, seyircisiz oynayacağız, diken üstünde oynayacağız. Yani tek derdimiz bu mu yani? Yabancı sınırlaması mı? Yabancı konusu mu yani? Ürettiğimiz şey bu mu Allah aşkına?
zamanlama da kötü oldu diyorsun.
Demek istiyorum. Evet, yani daha farklı şeyler üretmek gerekiyor. Daha vizyoner ifadelerde bulunmak gerekiyor. Yani ben izlediğimde gerçekten kafamı açsın, düşüneyim, üzerine yorumlayayım istiyorum. Birçok teknik direktörün görüşlerini ama o kadar böyle mesleki deformasyona mı uğruyorum yavaş yavaş? Sen benden daha eskisin. Sen böyle sıkılmıyor musun? Bu ne yahu falan demiyor musun?
Ya sıkıldım tabii. Ben mesleğe başladığımdan beri bu konu tartışılıyor. Benden de eski. Yani 30 yıldır aşağı yukarı. Yani ben çocuktum.
2+1'di yabancı sınırlaması. 2+1 olan dönemi hatırlıyorum. Malatyaspor 3 tane Brezilyalı almıştı. Milli futbolcular büyük ses getirmişti Türkiye'de. İkisini oynatabiliyordu. Birisi kulübede oturuyordu yani. O zaman o bile beni rahatsız ediyordu. Yani 3 tane Brezilyalı oyuncu getirmişsin milli. Eder, Carlos ve Serginho. İkisi oynayabiliyor, biri oynayamıyor. O zaman bile beni rahatsız ediyor. İşte o günlerden bugünlere yani 2+1'lerden 8+2+2'lere falan. Ya doğrusu
Peki şunu sormak istiyorum.
yabancı serbestiyeti
Türkiye'de sence Türk futbolunu etkileyebilen, vizyoner olan, ya kanaat önderi sayılabilecek teknik direktörler var mı? İsim vermene gerek yok. Yani tam anlamıyla bir devrim yaratabilecek, ya yurt dışını, dünyayı takip ediyor olmak. Ya tamam Anadolu'nun bozkırlarından geçsin senin yolun. Ama sonunda denizlere çıksın o sokaklar yani.
<laughs> güzel ifade etti. Ya şöyle mesela bir tek direktör çıkıp şunu diyor mu? Bence yabancı sınırı 8 olsun çünkü. Ya mesela öyle bir argüman ortaya koyar ki biz burada programın gündemini alırız, tartışırız. Yabancı serbest olsun çünkü mesela bir argüman ortaya koyar. Şu şu sebeplerle der. Hani biz de o sebepleri burada otururuz, tartışırız. İkna eder belki de seni beni. Hani biz serbest olsun düşüncesindeyiz ve kendimize göre sebepleri var. İşte diyoruz ki ya 25 büyük ligde şu anda 22 tane Türk milli futbolcu oynuyor. Bunların 12 tanesi Süper Lig'den gitti ve bu dönemde gitti. İşte Çağlar Söyüncüler, Merih Demir, Cenk Tosunlar, Ozan Kabaklar, dünya kadar oyuncu gitti ve onlar da milli takıma katkı olarak döndü.
Hı hı.
İşte diyoruz ki yabancı sınırı döneminde gurbetçilere inanılmaz maaşlar verildi. Yani 1,5 milyon euroya, 2 milyon euroya orta sınıf gurbetçileri transfer etti Türk futbolu. Yani yabancıya verdiğimiz para bu sefer gurbetçiye verildi. Diyoruz ki yabancı sınırı döneminde yerlilerin maaşı inanılmaz yükseldi. Bonservisi inanılmaz yükseldi. Tarık 5 milyon euro, Alper Potuk 7 milyon euro. Çok fantastik paralar ödendi. Yani bu dönemlerden şimdi bu dönemlere şu an maaşlar bir standarda oturmuş. Bir sürü yerli oyuncu Avrupa'nın 5 büyük ligine gitmiş. Böyle bir argüman ortaya koyuyor. Mesela aksi görüşte olan ne argüman ortaya koyuyor? Diyor ki milli takıma oyuncu yetişiyor. Milli takım Euro 2020 vizesi aldı. Çok da güzel bir grup performansıyla aldı. Ayrıca çok da genç bir takım. Çok da iyi bir oyuncu havuzumuz var. Milli takıma da oyuncu yetişiyor. Gayet yetişiyor yani. Onu anlamıyorum. Bir argüman ortaya koymuyor.
Peki. O zaman güzel bir hafta diliyorum sevgili Uğur. Programımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Senin eklemek istediğin var mı? Benim es geçtiğim konular bu hafta konular arasında.
Vallahi izliyoruz sizi. Programda enerji eskiye göre de biraz daha yükselmiş gibi geldi bana. Mutlaka programa başladığım için.
İlk günler öyle olur. Tatilden dönülen o hafta genelde böyle <laughs> enerjisi yüksek haftalar gibi yaşanır. Peki o zaman aklıma gelen konuları soru cevap şeklinde soruyorum. FIFA'nın kulüplere uyarıda bulunması bu George Floyd'la ilgili dönemde protesto eden kulüplerin, oyuncuların ceza kesilmemesiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Ya sarı kart verilecek. Sarı kart verilmesini doğru buluyorum. Çünkü FIFA dedi ki bütün mesajların önünü kapatalım.
Hı hı.
Mesaj ne olursa olsun sarı kartla cezalandıralım. Bu mesajı doğru yanlış ayırt etmekle biz uğraşamayız. Hepsine sarı kart veriliyor. O yüzden sarı kart veriliyor. Bir defa bu sarı karta bir şey diyemeyiz ama kulüplere dedi ki siz cezalandırmayın oyuncularınızı.
Hı hı.
Bu doğru bir çağrı. Çünkü şu anda dünya görüş birliği, duygu birliği içinde ırkçılıkla mücadele ediyor. Sporcunun verdiği mesajlar da gayet güzel. Bilmiyorum sen ne diyorsun? Sen de sürekli sabahtan akşama izliyorsun. CNN International'dan Amerika'da olan
Kesinlikle. Lewis Hamilton biraz tepki göstermişti. İşte sessiz kalanlar çok fazla. Hani siyahi olup siyahi sporcuların da sessiz kaldığına dair böyle bir açıklamalarda bulunmuştu. Ama gördüğüm kadarıyla birçok kişi zaten tepkisini dile getiriyor. Yani Amerika nezdinde değil, dünya nezdinde çok büyük protesto söz konusu diye düşünüyorum. Olması gereken de bu.
Lewis Hamilton'a rapor mu vereceğiz yani? Tepki gösterdik Lewis Hamilton abi.
Kim?
Defterinden bizi sildi. Yani bunlar çok gereksiz.
Bu arada hatırlıyor musun? Amerika'da bir alışveriş merkezine gitmiştik. Orada çok tatlı, ismini unuttuğum bir tane kadın vardı, siyahi. Biz ürün almıştık. Ürün aldıktan sonra o ürün aslında indirimli bir ürünmüş. Ama biz bilmediğimiz için broşürlerden böyle broşürler vardı değerli izleyenler. O broşürlerde kodlar varmış. O kodları işte kasadan geçirirken söylersen işte indirim kazanıyorsun. Tabii biz de orada yaşamadığımız için çok hakim değildik. Siyahi o kadar tatlı bir kadın vardı ki ve büyük bir alışveriş merkezi Target. Dedi ki bu indirimli. Böyle kodları aradı, tam gözü de görmüyor, kodları buldu, o şeylere girdi falan. Ne kadar sevmiştik onu. Şimdi ayırmak istemiyorum ama Amerika'da siyahilerin böyle bir özgüvensiz, böyle bir tatlı işte halleri yok mu? Ya hep bana mı öyle denk geldi bilmiyorum ama ben inanılmaz şey buluyorum, sempatik buluyorum.
Ya sokakta bu aşırı davranışlara çok denk gelmiyorsun aslında ve şunu da söyleyebilirim, yani polisin doz aşırı şiddet kullandığı, beyazlara karşı kullandığı hadiseleri de ben gördüm, yaşadım. Yani bu da var.
Evet, ya orada evet polis başka bir şey orada Amerika'da.
Yani Amerikan polisi bir beyaz vatandaşa karşı hiç doz aşırı şiddet kullanmadı mı? Hiç haksızlık, adaletsizlik yapmadı mı? Onu da yaptı. Ama siyahi vatandaşlar hani uzun yıllardır, yüz yıllardır o kadar ayrımcılığa, o kadar haksızlığa uğramışlar ki şu anda artık böyle bir şey yaşadıklarında doğal olarak çok aşırı tepki veriyorlar ve tepkilerini de çok iyi anlıyorum.
Evet.
Hani orada yaşayan biri olarak da hissediyorum ve hak veriyorum ve katılıyorum.
Öyle. Peki. Yorumların için çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir gün diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimizle birlikte <laughs> sağlıklı bir hafta <laughs> diliyorum. Haftaya görüşmek üzere değerli izleyenler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.